Geçen ayın birinde bizim köyün muhtarı kazaya varıverdi. Bir de baktık üç gün sonra bir kocaman kutuyla geliverdi. Abo, çor çocuk, büyük küçük, davulcu Ali, zurnacı Veli köyün bir başında karşıladılar. Görenler de kaymakam geldi sancak. O domuz da gelmez ya. Bir şamata bir cümbüşlen getirdiler gayfeye. Şebiyel Dağ duası okudular, düğmesine bastılar, camlı makinenin içinde erkek dişi bir sürü kişi oynayıp durula. Derken Zartlak Osman'ın Esma, tövbe tövbe, daha neler göreceğiz neler deyince Almanyalı yamuk burunlu Çavuş İsmail cevap verdi zort diye. <laughs> Yenge, televizyon derler bu makinenin adına. Baktıkça bak gelir, doyulmaz gari tadına. Türkü mü dinleyeceksin, bas düğmeye. Dans mı oynayacaksın, bas düğmeye. Bir gün kadınlar, bir gün erkekler gidiyorduk bakmaya. Dün akşam topladım hebiciğini bizim köylülerin. Ulan bu ayrılık neye? Şu küçücük köyde ayrılık mı olurmuş? Hebiciğimiz kardeş değil miyiz? Gayrılık mı olurmuş? Derken düzeldi gari tüm işler, toplanıyoruz her akşam kadınlarla erkekler. Hani her gün akşamüstü bir güzel kızın ağam bir delikanlı saat sekiz buçukta haber hevadisleri okuyor ya. Dün akşam delikanlı haber hevadisi okurken bizim Kıygıdı bir ağamın karısı Cennet bürgüsünü filan çekmiş, örtünmüştü şöyle sakınıp duru. A güzel gelinim dedim. Ne oluyor öyle he? Ne örtünüyorsun öyle he? Ne oluyor? Aninem namehrem demiş. Bak sen ya adam gözünü dikmiş beni bakıyor. A kör olası badılcan suratlı eğri bacaklı çirkin karı. O adam seni neyneyecek? Yoksa camdan fırlayıp da koynuna mı girecek? Ama kabahat kezibandı değil. Ne diyeyim, cahil kısmıyız. Akıllarımız ermiyor. Ayla yıllar geçiyor. Öğretenler gelmiyor. İyi oluyor, hoş oluyor ama bu televizyon makinesinde bazı programlar hiç hoşumuza gitmiyor. Güm güm dom dom dombur diyor, sabahları kadar bitmiyor. Bir de açık oturacağız, açık konuşacağız diyorlar. Memleketin kocaman adamları bir masanın etrafını geçiyorlar. Ortalarını bizim köyün baş öğretmeni gibi bir adam oturuyor. Sen sus, sen konuş, siz tunusun, siz konuşun diyor. Uzayıyordu, uzayıyor. Bir bok anlayamıyoruz, bir de bakıyoruz bitiyor. Tövbe tövbe yarabbi, sizleri diyor, Avrupa'da, Almanya'da oturan oğullarım, kızlarım, yarenlerim, eşlerim, sizleri diyorum. O televizyonculara, o programcı gençlere mektuplar yazın buralardan. Telefonlar çekin diyor. Unutmayın lafımı. Telefonlar çekin, mektuplar yazın, ninem istiyor deyin. Köylüyü unutmayıp baksınlar. Bizi ilerleden programla yapsınlar.
Yıllardır köylü efendi efendi deyi deyi kazıkları yiyoruz. Cavur ayda diye çıktı, biz yerimizde sayıyoruz. O da yetmiyor gibi aşağı doğru kayıyoruz. Şu dağların yılanı, sonra söyleyeceğim kalanı. Güzel Rabbim yurdumuzu kutlu, insanlığını mutlu, dillerini tatlı ediversin. Kızlarım, oğullarım, yaşdeşlerim. Köyümün dağ çiçekleri sizin olsun, hoş olun hep gurbet elde kardeşlerim.